Altına kaçtı hacı. Hani her mahallede siz de yapmışsınızdır. Futbol oynadığın zaman top arabanın altına kaçarsa arabanın altından ayağınla çektirerek alırsın o topu. Hani bu bir kuraldır. Wakabayashi olmak istiyorum Allah'ım. İşte aynen alta girersin gerekirse. Ben de öyle yaptım. Top arabanın altına girdi. Ayağımı böyle şey yaptım. Arabanın altına koydum. Çektim, topu aldım. Hiçbir sorun yok buradan sonra. Hani normal dümdüz yoluma devam ediyorum. Bir anda böyle ayağıma bir karıncalanma hissi geldi abi. Dedim ananı sikeyim, ne oluyor? Ayağımda karınca mı yürüyor? Ayağıma bir baktım. Şelale gibi kan akıyor amına koyayım. Böyle hani ayakkabımda beyaz şeritler vardı. Kırmızı olmuştu en son gördüğümde. Oluk oluk kan akıyordu ayağımdan. Ananı sikeyim. Onu gördüğüm an acısını hissettim. Ağlıyorum. Hüngür hüngür ağlıyorum. Neyi kesmişti acaba? Hiç fark etmedim. Gerçekten hiç fark etmedim. İşte neresine sürttüğümü bilmiyorum. Kesinlikle acı gelmedi. Yoldan bir tane bisikletle orospu çocuğu geçti. Hani abi yardım et ne olur, bacağım yarıldı amına koyayım dedim. Küfür etmeden abi yardım et dedim. Gitti. Arkasına bile bakmadı, gitti. Turistmiş herhalde, bilmiyorum. Amına koyayım, yürüyemiyorum. Köşeye oturdum. İşte oturdum köşeye. Hüngür hüngür ağlıyorum. Sen de mi gideceksin? Hüngür hüngür ağlıyorum köşede. Oradan karşıdan bir tane böyle liseli mi, üniversiteli mi bir grup geldi. Direkt yanıma koştular. Abi yardım et. Ne ne? Orada üniversiteli grup yanıma koştu. Şey dedi. İyi misin dedi. 9 yaşındayım. Ayağım kanıyor. İyi misin diye soruyor. İyi miyim sence amına? He, iyiyim amına. <laughs> Ayağımda şelale gibi kan akıyor. İyiyim ama. İşte çıkardı kemerini. O zaman şey düşünemiyorsun. Sikecek herhalde diye düşünemiyorsun. Ayağın şey oluyor çünkü. Sikmedi bu arada. Yanlış şey yapmayın. Çıkardı kemeri. Yanındakinden de şey aldı. <laughs> Amına koyayım ya. Ya kesit alacaklar buraya. Orospu çocukları.
Ya fuck you ya. Oğlum anlatıyorum, durun ya. Orospu çocukları ya. Berkan tecavüz. Atma. Orospu çocuğusunuz ya. Neyse, çıkardı kemerini. Yandakinden de bir başörtü aldı. Yandaki kızdan. Başörtü müydü artık şey miydi bilmiyorum. Bez miydi bilmiyorum. Hatırlamıyorum o kadar. At at, bir şey olmaz. Bezi bağladı ayağıma. Düğüm attı. Kemerleyerek çatır çatır. Düğüm attı. Sonra işte dedi oradaki kızlardan biri: "Senin adresin ne?" Adresi söyledim. Kız koştu gitti. Abiler yanımda bekliyor. Geri kalanı hatırlamıyorum çünkü çok kan kaybettim. Kız senin bacağın için Müslümanlıktan vazgeçmiş, bak türbanı vermiş. Yok, kafasında değil de çantasındaydı. İşte gitti eve koştu. Annemler koşa koşa geldi abi. Yürüyemiyordum. Ambulansla çağırmışlar. Bir ambulans bir polis geldi. Ne oldu amına koyayım diye. Allah'ın köyünde bir tane dikiş atabilen hastane yok. Biz normalde Kastamonu'nun Abana ilçesinde tatil yapıyoruz. Bozkurt'a gittik amına koyayım. Arada bir saatlik mi yarım saatlik mi yol var. İşte gittik, dikiş attırdılar falan. Ee, normal dikiş ipiyle dikmeye çalıştılar, dikilmedi. Çok derinmiş. Böyle kalın bir ip vardı. Şu kadar kalınlıkta mı ne? İdeal bence.